Selamlar millet, G T A beş playlist videolarımıza her zamanki gibi hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Keşfeten engellisiniz bir fırsat verin, izleyin. Umarım siz de bizim gibi keyif alır, eğlenirsiniz. Daha fazla uzatmıyorum. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Lütfen beğenirseniz like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi bakalım millet. Aa, kimse, lan kimse motor almamış.
Kaan almış.
Ben dedim herkes motor alır ama kimse almamış.
Ben aldım.
Bu ne? Daha yarış ha. Kaç şeyle? kırk dokuz. Evet.
Yavaş yavaş.
Lan sal beni sal, ne yapıyorsun?
Öküz müsün? Oha.
Yavaş. Yavaş olun lan.
Enver selam.
Ezeceksiniz oğlum beni.
Lan niye yapıyorsun?
Pardon.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ben bir şey yapmadım. Aa.
Çarpmayın birbirinize boşuna çünkü.
Onunu satayım.
Geliyorum.
Oh. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir saniye ben de geliyorum.
Lan yoldaki araba ne yapıyor?
Yani oğlum bir durun artık.
<laughs> Lan yavaş lan yavaş.
İsmet'e bak, İsmet'e geliyor mu bak? Kaan görüyor musun nasıl?
Enver'i yakalasanız da Enver'i yakalayın, bırakmayın o gitmesin pezevenk.
Furkan ne yapıyorsun?
Lan!
<laughs> Kaan öldü. Kaan öldü.
Kaplan, Kaplan bir şey diyeceğim.
Birinin üzerinde takla attım ben amına koyayım.
Kaplan, Kaplan.
Efendim efendim efendim.
Enver bitirsin, bizim finişte beklememiz yok mu? Birinci şey.
Niye niye?
Emir abi sen birinci git.
<laughs> Niye?
Ben seni
Ama
Bu kim lan? Lan lan yan yan gidiyor.
selamun. Arkamda bir tane mal var.
Ben nasıl altıncı oldum acaba?
Affedersin İsmet, bana mı dedin?
Yo yo yo.
Ha, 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 iyi iyi iyi. Bir sonraki, bir sonraki şeyi face to face'i görmek istemiyor herhalde.
Can mı dedin?
Anladın.
Ya salak.
İsmet'i atın. İsmet'i banlayın. <laughs> Her şeyi dinlemeyin. Her şeyi dinlemeyin.
İsmet şımarma İsmet. İsmet yapma bak sana bir şey yapmıyorum bak.
Vur şuna vur şuna.
Oğlum vur.
Vur şuna, vur şuna.
İsmet'i banlayın ya.
Sen yapma o zaman.
Ya İsmet yapma şunu.
Manyak
Millete niye yapıyorsun ya?
Millete niye yapıyorsun ama? Ama millete.
Millet mi oğlum Enes? Lan İsmet.
Millet bahçesi.
İsmet'i banlayın.
<laughs> Ne yapayım?
<laughs>
Koyunun götünü kapatın.
herif ya.
Ya geçemiyorum şerif.
Ananı. Enes de takıldı orada da.
Ağzına sıçayım. Kocaman araç olduğu için geçemiyorum.
on dakika görmüş sen bağırıyor.
Araç ya küp.
Araç çok para.
Aa, Kaan, Kaan hoş geldin. Kaan'ı düşünsenize.
Ne diyeceğim? İsmet'in aracı ne biliyor
Ağzına
Etiği açılsın.
musunuz?
tükürürüm.
Eti, etiği açılsın Kaan'ın.
Arkadaşlar ne diyeceğim Kaplan?
Efendim.
İsmet'in aracı ne biliyor musun?
<laughs> Altına girdi. Yok bilmiyorum.
T R T Çocuk'ta bir yarış oyunu vardı biliyor musun? Yarışma programı.
Yo ne bileyim oğlum.
Akrep mi ama?
Ben T R T Çocuk mu izliyorum?
Ben biliyorum.
Sen, hem
Çılgın arazi.
Falan bilir belki.
sen niye izliyorsun bunu?
Çılgın arazi miydi? Çılgın arazi.
Çocukken izliyordum lan. Manyak herif.
Çılgın arazi mi? Neydi öyle bir şeydi.
Aynen.
Arkamdaki ağzını tükürürüm senin çocuk.
Aracı. Salak salak oynuyorlardı, geçemiyorlardı manyak.
Vallahi amık veletler ya. Aynı İsmet gibiydiler.
Allah kahretsin.
Öyle güzel.
Tek bak.
Allah'ım ölecek miyim?
Lan nasıl alamadım ya?
Hadi bir buraya koyun.
Ananı avradını ne oluyor?
Herkes uçtu mu?
Aşağı yukarı.
Evet.
Ben Furkan'ın
Ah! Benim ne yapıyor?
Ne yapıyorsun orada?
Lan nasıl geçti İsmet'i sen lan?
Yalıyor olabilir.
Ne bileyim oğlum, bas işte kaç.
hoşuna gitti mi?
<laughs>
Furkan hoşuna gitti.
Gelmesin yok zaten buna.
Bas bas bas. Bassana oğlum.
Furkan hoşuna gitti.
Aa buradanmış.
Tamam.
Ben ya bas da.
Furkan hoşuna gitti mi? Ananı satayım.
<laughs>
Ah.
Kanka birazcık takla attırmış olabilirim sana.
Sen bana dokunma oğlum, ben böcek gibiyim anasını. Dokununca uçuyorum ben.
Oğlum senin aracın da ne güzelmiş ha.
Oğlum
Dolaptan bölüm.
Aynen.
Lan dokunma.
sen böcek gibiysen ben ne
Ya böyle.
Dokun.
yapayım hocam?
Dokunmasana hiç, sen sineksin.
Bak bak daha geldi.
Dokunmasana hiç.
<laughs>
Oğlum nasıl takla attı diyor bu çocuk.
Gözüme gidiyor.
Takla ata ata benim önüme geçti.
Kim, ben mi?
Aynen.
Takla at, at takla at.
Aha kaçıncıyım?
Hayır ya.
İkinci.
Üç.
Hadi bakalım.
Daha face to face mi? Yok
Öyle gözüküyor. Face to face, face to face.
Görünen o.
Yok yarış mı?
Bu nasıl
Oğlum face to face.
Lan. Birisi Batmobile olmuş lan.
Ben ben. Bilal abi vurma normal.
Yalnız yarış olsa da güzel olurmuş ha.
İsmet mi diyor normal derim diye inanmam.
ya.
Ya ne yapıyorsun?
Oğlum ben kenardan gideriz diyordum da gidemiyoruz herhalde.
Ya ya.
Sakın bak sakın.
Vurma vurma.
Sana ağzını
Oh, hayır.
Bakayım onu yapan kimse.
Hepimiz.
Ben yapmadım bu.
Ağzını İsmet, İsmet manyağı.
Lan hayır.
Lan ben ne yaptım lan? Ben ne yaptım?
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım dedi.
Ne oldu abi?
Kaan'a vurun.
Ve sekiz kişinin içinden bir tek iki kişi.
Oğlum ben ne
Ayıptır be.
Öndesin çünkü.
İlan önde. Anasını kaplana bir, bir gram dokunmadınız gram.
Ne? Oğlum ilk kaza yapan bendim.
Yapma ya.
Ağzına tüküreyim.
Ay. Ay. Ya bu ambulanslar tek düze gelsenize be.
Kardeşim ne solluyorsun beni ya?
Kaplana vurmuşum iyi.
Arkadaşlar yangın var diyorum, hala gelip bana vuruyorsunuz. Şerefsiz bir de diyor ki kaplana vurmuşum iyi.
Ayrı bir şerefsizliktir ama. Şunu bir vursanıza şuna.
Enes be.
Bu adam
Ya oğlum ne
Ne oluyor lan?
Oğlum İlhan'ı tutun İlhan'ı.
Allah razı olsun abi eyvallah.
Allah razı olsun bana gelenlere.
Çekil, çekilin. Çekilin.
Ananı ki.
Çekil.
Geliyor oraya.
Bana vurmayın.
Yaşamaya çalışıyorum.
Düşecek miyim?
Geliyor oraya, geliyor oraya.
Arkadaşlar İsmet birinci abiniz olsun.
İsmet geldi.
Enver geçebildin mi?
Bana vursana. Bana vursana. Bana vursana.
Ya Allah.
Eyvallah.
Şaka mı lan?
Ne kadar geçene kadar.
Şey kanka ben.
Kaan birinci Kaan'a dalıyor.
Oğlum karşıdan gelen biri var.
Ya şuraya boş
Hayır. Hayır gelme. Gelme. Gelme ne olursun.
Oğlum.
Çok teşekkürler lan.
Böyle olmayacak belli. Ben gideyim en iyisi.
Oğlum. Oğlum. Heh, to tam götü toparladım harika.
Artık Ya.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Lan
Lan bak bak
Bırak beni bırak bırak.
Ya çekil lan.
Merhaba ben Volkan.
Aa daha doğarsan lan.
Oha. Oha.
Pembe dedim ya pembe olacağım diye. Gerçek erkekler pembe giyer.
Anlamıyorum. Abi erkek adam rengi değil mi pembe?
Arkamda kim var lan?
Tamam lan.
Kim birinci lan? Kaan birinci.
Kaan.
Ya şerefsiz Enes gol oldu bana
Vallahi güzel vuruyorum ha.
Ben geri uçtum ya.
Ya oğlum.
Gelişi güzel vuruyor.
E, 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 Eren abi dur
Şey, Enes, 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 Enes ben ileri gitmeye devam ettim bu arada, arkada bir şeyini unutmuşsun.
Oğlum. Az önce ben bir ara birinciydim lan.
Karakterin.
Birinci oldum.
Oo.
Canım benim e. Var mı ki karakterim diğeri düşsün?
Ah be.
Wow.
Hadi inin herkes bir arabaya binsin öyle bitirelim bu oyunu.
Herkes bir araba.
Limuzine binsin herkes.
Değil mi değil mi?
sekiz kişi alıyor bu.
Lan oğlum kim ne yapıyor Allah aşkına?
Kardeşim,
Ağzına sıçayım lan, ağzına sıçayım.
Oğlum adam beni geri düzeltti, yola soktu lan.
Ey Allah seni, kim rampaydı?
Ay seni Kaan.
Lan birisi ne yapıyor orada?
Ya oğlum çekil işte.
Ben
Ağzına sıçayım salatalık. Öne geç lan atırsızlık. Öne geç.
Oy.
Bas git lan. Bas git durma.
Var lan.
Bas git.
Böyle?
Durma bas git. Lan durmasana.
Yep.
Atırsız seni. Koş. Koş. Furkan koş. Yakalarsak yakaladık.
Yakalayacağız hadi. Uç.
Allah.
Küfür etme.
Bir iki de <clears throat> burası.
Yapma.
Hayır. Oh, bana yol açtı. Aha, İlhan.
Oha.
Abi yapmayacaktın.
İsmet para bastı anasını satayım, sonuncu oldu. Uğursuz herif ya.
Arkadaşlar dümdüz gelin.
Para bastı, para ziyan olacak.
Dümdüz gelin. Uçuyoruz beyler.
Çarpıldı.
Ya sen dümdüz gelin.
Ya benim de günahım vardı.
İsmet ağzına sıçayım senin İsmet.
Uçuyoruz.
Ananı
Uçmaya devam.
Hasan abi.
Ney?
Uçtun değil mi az önce?
Evet.
Tamam güzel.
Şerif.
Emre
Ağzına sıçacağım senin.
Tamam olabilir.
Ha anca.
Oğlum niye niye yani ba bana vur, vurma diyor.
Oğlum İsmet'i salmayın lan.
Oh, geçtim lan. Geçtim lan.
Ya.
Ananı satayım patladım.
Uçtum.
Sen daha Ha gitmiş tamam.
Ağzına sıçayım Enver.
Ya var fark etmedim. Sen oldun.
Bir kere daha vuracaktım.
Bekle bekle.
Polis geliyor, yolu açın arkadaşlar.
Aa merhaba kaplan, ne haber?
Kim önümde? Kim önümde?
Belanı buldun mu? Ha Allah'ından buldun mu? Ha ikiniz birden düştünüz. Allah'ınızdan bulun. Ben hala buradayım.
Oldu oldu birisi.
Senin de ağzına sıçayım.
Aha, Durdurun.
İsmet. İsmet.
Abi ben nasıl gidiyorum?
Vursana. Heh, iyi vurun İsmet'e.
İsmet'i öldüren.
Sarı kim lan?
Ben.
Ağzına.
Eren abi yok yok Eren abi.
Oha.
Allah varabileceğim.
Kaplan intihar et.
<laughs> Öldüm oğlum, patladım. Furkan gel yan yana, Furkan gel. Furkan gel yan yana Furkan. Furkan yan yana yan yana kanka yan yana.
Niye vurdun? Bana niye
yan yana bas.
Polis geliyor.
Polis
geliyor.
Allah geçti.
Enver, Enver sen ne ballısın ya.
<laughs> Şşş, çaktırma.
İsmet'i salmayın. İsmet'i salan bizden değildir.
İsmet'le sen üç oyuncu önce takım olmayı kabul ettin. Sen şerefsiz.
Yo olmadı ki. Olmadı. Kendi istemedi. Ne haber lan İsmet?
İlhan beni saldı Allah'ımdan bulduğumu görünce.
Oha ne oluyor ne oluyor alo.
Kim bu salmadı bu? Aa bir de patladı.
Kim bu diyor? Kim lan ben oraya?
Nasıl abi ben kim
Sen Allah'ından bulmuşsun sen.
Aha dur.
Benim oyun neden F P S düştü
Yazık lan bana. Yazık lan, siyah ekranda kaldım ben.
Aa, İnanılmaz, kimse beni ellemedi buraya gelirken. Çok şaşırdım.
Alt, alt tap yap, alt tap yap. Geçiyor.
Bana biri bir vurdu. üç saat siyah ekrandayım.
Alt tap at, alt tap. Oğlum benim F P S'im düştü lan.
Ne yapıyorsun lan?
Lan sana dokunmayacaktım bile.
Ne oldu lan?
Merhaba.
Ananı satayım. Aa göğe uçtum.
Hayır. Hayır.
Şerefsiz bana vurmaya geliyor oradan ya.
Yeter yeter.
Geliyor
Araba düzelmiyor dur. Bana bir vursana.
Oğlum ışıklardan dolayı yemin ediyorum oyunum şu an kasıyor ya.
Of of, efsane bir hareket yaptım ben orada. Efsane bir hareket yaptım.
Kim geri geri gidiyor?
Gel kaplan gel.
Kim gidiyor geri geri? Eyvallah kanka.
Ha sen de tır oldun. Ha.
Evet.
Eyvallah kanka.
Ananı satayım. Wow.
<laughs>
Çok güzel kondum. Niye?
Ya şu İsmet'i düşürün ya. İsmet'i düşürün.
İsmet şey oğlum.
Valla.
Nasıl düşürüyor?
Lan gol attım ona.
Vallahi arkadan
Lan yeter.
Rampayla geliyorum. Rampayla geliyorum.
İsmet'i bir kişi attım.
Rampayla Rampayla geliyorum. Rampayla geliyorum.
İsmet aşağı düşecek.
Rampayla geliyorum. Rampayla geliyorum.
Aşağı düştü mü?
Rampaya geliyorum.
İsmet aşağı düştü. Enver, Enver İsmet aşağı düştü. Enver İsmet aşağı düştü.
Harbi mi?
Vallahi diyorum aşağı düştü. Ağzına
Başardım o zaman.
Akrobasi yaptım ya.
Sal beni, sal beni.
Ağzına sıçayım
Kanka kimseye dokunmadan dümdüz geliyorum.
İsmet
Av-
Kanka ortada kaldım.
Oy.
Kimse dokunmadan geliyor. Ben kıpırdayamadım orasını.
Ananı
Kasıtlı hiçbir şey yapmadım kimseye.
Ağzına sıçayım. Oh oh İsmet. Canıma değsin İsmet.
İsmet yine düştü.
Harita renkli ki yemin ediyorum F P S'im düşüyor. Nasıl bir harita bu?
Kasayı aç.
Ananı
Havalansın.
İsmet ne oldu lan? Ne oldu lan?
Öyle daha mı iyi oluyor?
İsmet pazara mı gittin İsmet? İsmet İsmet pazara mı gittin İsmet? İsmet pazara mı gittin İsmet?
Lan cover'da duruyorsun. Pazara mı gittin diyor. Enayiye bak.
Haritayı bitirelim artık.
Baba bir de enayi menayi diyor. Baba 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 banlayın İsmet'i.
Ters döndüm. Kim gelen buradan? Kimse. Oh. Gelme lan.
Ya arkadaş.
Hayvan herif. Vur İsmet'i vur. İsmet'i vur.
Oğlum ben küçük arabayım.
Rampa araç birisi vursun İsmet'e. Beni düşürdü.
<laughs> Beni düşürdüğü için öldürdüm.
Sonunda.
Eyvallah.
Öyle değil çalışko.
Adam ya.
Ya İsmet ağzına tüküreyim.
İşte bunu diyordum ben.
Dur İlhan.
Oğlum İlhan birinci.
Ya oğlum.
İlhan düşürüyor.
Ya of.
Motor duman içinde kaldı.
İsmet düştü rahatız.
Banlandı.
Kendisi çıktı büyük ihtimal.
Left oldu lan.
Düştü demek ki.
Kanka o zaman sinirlenip mi çıktı burada?
Ne çıkmıştı o başka çıkmaz. Çekiyorum da başka sigara.
Düşmüştür bence.
Düşmedi o.
Saat bir olmadı.
Bas gaza bas bas.
Şu harita bitsin de güzel bir harita gelsin ya.
Oo, Oturdum. O vuran kimse Allah razı olsun.
Aynen.
Aşağı düşüşünüz ne güzel lan öyle.
Uy. Oy.
Bu arada ben sonuncuyum ha.
Harbi mi?
Evet evet.
Harbi sonuncu.
Ulan ilk defa görüyorum. S S alalım ben de.
Şomazladım tutmuş.
S S alalım ama.
Dedi mi? <laughs> Şomazlığım tutmuş. Başarılı.
Enver, Ağzı altıma sıçtım Enver.
Dokunmadım değil mi?
Korktum anasını satayım.
Kaplan sana hangi renksin? Renge göre ayırıyor.
Pembe pembe pembe.
Kim lan o? Üzerimden geçti. Tır kimdi?
Bendim.
Oğlum üzerimden geçti.
Yeşil düşürün.
Kodum.
Yeşili düşürün.
Adamın şivesini ortaya çıkarıyor.
atma.
İlhan'ı İlhan'ı düşürün. İlhan'dan bahsediyor. İlhan'ı düşürün.
Bak Kaan, Kaan yine öyle diyor. Kaan şu an benim yerime birinci olacak o yüzden.
Hayır hayır şöyle bir şey. Bir dakika. Şöyle bir durum var. Kaan ben birinciyken bana da söylüyordu kaplanı düşürün diye. O birinciler birinciler
Geri mi gideyim ne istiyorsun?
Benden sonra
Kim o vuran bana ya?
Furkan yürü Furkan.
Bas bas.
Furkan yürü Furkan. Yürü Furkan.
Hadi hadi.
Yürü. Yürü. Yürü
Hayır. Düzel düzel düzel.
Fren fren fren.
Çekilin renkli renkli geliyorum.
Polis benim, polis benim, polis benim, polis benim.
Oha Kaan'a bak.
Dümdüz geliyor bak.
Lan Furkan.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Tırla geliyorum. Tırla geliyorum. Tırla geliyorum.
Beni ellediğiniz kadar İlhan ellemediniz yemin olsun.
Tırla geliyorum. Tırla geliyorum. Tır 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 tırla geliyorum.
Yemin olsun beni
Allah aşkına beni salın.
Arkadaşlar dikkat edin.
ellediğiniz kadar İlhan ellemedi. Ben bu kadar diyorum.
Tırla geliyor.
Şu. Ya çekilsene.
Oğlum kaplan ne yapıyorsun?
Aa sen de mi pembesin?
İlhan'ı görebilsem İlhan'a da vuracağım. İlhan hep aşağıda geliyor.
Ananı satayım.
O İlhan İlhan o İlhan toplu atıyor. İlhan süper kahraman dövüşü yaptı.
Ya Eren.
Bu arada oturdum ha.
Ya. Otur bir zahmet.
Oturduk. O uçak mı?
Kaan, Kaan sağda kal ben solundayım. Kaan, Kaan sağda kal solundayım.
Aha vurdum, birisine vurdum.
Bu ne oldu?
Ben de sıçtım.
Ne oluyor lan?
Oha oha oha.
Selam.
Ya lan yeter yeter, bir geçen şuradan bir dur.
Aracım kaç atıyor şu an ya? Bu ne ya?
Araç geri gelmiyor hocam. Götü toparlayamıyorum.
Ya İlhan sokacağım şimdi çarptı ya.
Bak, kaldığım yere bak, Allah çarpsın, sinir oldum.
Ya.
Yardım edeyim mi? Etmeyeceğim, vazgeçtim.
Etmem onu.
Eyvallah.
Şey, Enver, Enver.
Hı.
Kanın manına dur.
<laughs>
Öküz.
Ya
Beni, beni dövdüler abi dediği zaman.
Yapma be. Furkan oraya değil lan, bu tarafa gideceksin. Erenmiş lan pardon.
Sen ne yapıyorsun buradan?
Ya bir salın giden şuradan şuraya.
Salın ya.
Sal beni bir.
Allah aşkına.
Sal beni, sal beni. Ya yuh. <laughs> Gittiğim mesafeye geri geri döndüm amına koyayım.
Tırsa tırsa geliyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ağzını Furkan, Furkan Allah'ından buldun mu Furkan?
Bitirir misiniz?
Allah'ından buldun mu?
Beyler bitirseniz. Allah. Oturdum sizi bekliyorum buraya. Bitirseniz. Yarım saat bir şeyler bekliyorsunuz.
Bir şey diyeceğim. Lütfen çok rica ediyorum. Dördüncü Enver, Enver, Enver dayan bitirme.
Heh.
Enver dayan bitirme. Ben çok arkanda değilim.
Kanka ama kaplan yok. Şey yok.
Ne yok?
Ne yok?
Sen dördüncüsün.
Ee, İsmet yok ya.
Ha? Yok dördüncü.
Üç kişi olabilir.
Dördüncüye, dördüncüye kalıyor. Yine dördüncü.
Dört.
He bir de ben ve arkamda altıncı ve yedinci var.
Ya.
Selam Eren.
Bas bas bas. Birisini vuracaksın oğlum.
Önümden çıkın. Önümden çıkın çakacağım bak. Önümden çıkın.
Bitirmemen lazım. Bitirmemen lazım.
Vurma.
Enver neredesin?
Ananı satayım. Oh.
Enver!
Hı.
Sen o muydun?
Evet.
<laughs>
Enes ya. Boş çıkacağım şimdi hepsini.
Ben bitirip bitirmeyeceğim daha. Ama iki kişi var bitirecek. Ve
Ya beyler ben size bir şey diyeceğim. Sizin bekleyeceğim. Bitirseniz. Sohbet muhabbeti bırakın hadi.
Kes lan.
İşimiz.
Allah belanı vermesin.
Oğlum tırın arkasından gidiyorum ben bilerek. Şey yapmasınlar bana diye girmesinler.
Kimden arkamdaki? Kimden arkamdaki?
Kaçamıyorum.
E'ye bas, E'ye bas, bas, E'ye bas, bas, E'ye bas.
Basma basma.
E'ye bas.
Hayır lan burada mal mıyım ben?
Dediğimi yap.
Basar mıyım ben anasını burada?
Vuhuu.
Onunu satayım.
Şu sonda duran kim?
Nasıl geçtin lan sen?
Sonda duran kim?
Ra- rampa araç. Kimdi rampa araç?
Bendim.
O senin altına uçtum ben anasını satayım.
Ben duruyorum şu an.
Korktum.
Ya vurma ya çal.
Altından geçiyordum ama az kalsın.
Ah
Hadi salak.
Yeter artık. Bırakın beni.
Allah kahretsin.
Bitireyim mi?
Iıı, hı.
Bitireyim mi?
Lan!
Kaplan.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Kaplan bitireyim mi?
Yine
Bitirme bitirme bitirme. Yaşıyoruz hala yaşıyoruz.
Aşağıya düştüm amına koyayım.
Kaplan.
Ben işte.
Direniyorum acıları.
Kaplan.
Bekle bitirme bitirme. Bitirme bitirme.
Bitir, bitir, bitir.
Bitirme
Bana acı
Niye lan?
bitirme.
Niye lan?
çektiriyorlar.
Bitirme, biz geliyoruz.
Bana acı çektiriyorlar, bitir.
Yaşayacağız. <laughs>
Lan yürüsene yürü.
Şu kim? Karşıdan gelen kim?
Hayır. Hayır, sal beni. Tavana çarpıp geri indim. Ah güzeldi, tamam.
Artık gel. Gel artık.
Geliyorum geliyorum. Enver nerede lan?
Kanka ben bitişte dönüyorum.
Ha.
Bitir. Ne bekliyorsun?
Bitirmeyin bitirmeyin, ben ikinci olayım.
Ya al işte.
<laughs> Geliyorum geliyorum, bitirin.
Bitir, bitir Enes, bitir, senin yerini aldık. Enes bitir.
Bitirmeyin, bitirmeyin, bitirmeyin,
Geliyorum geliyorum.
Bitirmeyin.
bitirmeyin, bitirmeyin, bitirmeyin.
Hayır.
Enes bitir.
Kaplan gel buraya.
Kapıları çarp, kapıları çarp
Kaplan gel.
Oo.
hemen. Bitir, bitir, bitir.
Oo.
Enes, Enes bitir, Enes bitir. <chuckles>
Hayır.
Enver gel gel. Hadi tamam.
Adam.
Geçti, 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 geçti.
Ama durdu lan orada. Ama durdu lan orada.
Ne dur.
<chuckles>
Ama
Aa bak ya.
Herkes, herkes sırası neyse o bitirsin.
durdu lan.
Herkes sırasını aldı.
Herkes sırasına göre bitirsin dedim. Girmedim.
Giremedin
Eğer
Ben nasıl yedinci
diyor.
Bitirir bir dakika bir dakika.
olabiliyorum amına koyayım?
O Furkan bitirir. Furkan bit Aa bitiremez.
bakayım bitiremez.
Ben nasıl yedinci oluyorum abi?
Kaçıncı, kaçıncı checkpoint?
Altıncı kim?
Benim.
Evet.
Bitirsin oğlum.
<laughs>
Yelek etti.
Bu ne lan?
Oğlum çocuk üçüncüydü lan.
Ben N F T olacağım.
Ne zaman altıncı oldu?
Bu arada ben ben istesem bu arada üçüncü olurdum ama şey durdum orada direkt.
Ben bir ara birinciydim oğlum.
Enes sonradan bastı gaza.
Sen geliyorsun diye ben bastım.
Düz sıkıntı yok. Bas zaten. Üçüncülük senin hakkında.
Yok. Sen zaten birincisin.
Yok, üçüncüyüm oğlum ben. Ben like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen abone olun. Hoşça kalın.